Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Evet kardeşlerim, Allahu Teala'nın sıfatlarından altıncısına geldik. Şöyle sayarsak vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetül lil havadis dedik. Şimdiki dersimizde de altıncısı olan sonuncusuna geldik. Kıyam binefsihi. Şimdi kıyam binefsihi ne demek? Manası şu kıyam bi nefsihinin varlığının kendinden olması. Yani Allahu Teala Rabbimiz Celle Celaluhu kendisini var edecek bir güce onun ihtiyacı yoktur. Öyle olsaydı ona Allah diyemezdik. Dolayısıyla zaten bir önceki şeyde de gördük, sıfatlarında da gördük muhtaç olmadığını. Varlığının bulunması ve varlığının devamı, o devamlılığı, o kaim olması, bütün kainata hakim olması, onun işte varlığı kendindendir. Bu şekilde inanmamız gerekiyor. Bir ayet-i kerime paylaşalım bu konuyla alakalı.
Evet, okuyacağım.
Okuyacağım ayet-i kerime bakın. Suretül Fatır. Fatır suresinin 3. ayet-i kerimesini okuyacağız. Şöyle ki Estaizu billah. Ya eyyühen nas. Burada Allahu Teala bütün insanlara hitap ediyor. Ey insanlar buyuruyor. Üzkuru ni'metallahi aleykum. Allahu Teala'nın nimetlerini hatırlayın. Size olan nimetlerini hatırlayın. Şimdi Allahu Teala'nın bizim üzerimizde ne nimeti var? Sayısız nimeti var. Bir ayet-i kerimede de şöyle estaizu billah ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha buyuruyor. Eğer saymaya kalksanız sayıp bitiremezsiniz. O kadar çok Allah'ımızın nimetleri var bizim üzerimizde. Şimdi en başta var edilmiş olma, yani yaratılmış olmamız bir nimet. Ondan sonra efendim insan olmamız başlı başına bir nimet. Eşrefül mahlukat olmak. Yaratmayabilirdi. Ama ne güzel murad etmiş, bizi yaratmış. Peki bizi yaratmakla bize kötülük mü yapmış? Hayır, öyle bir şey yok. Ama bu bir bakış açısı işte. İman o gözle bakıyor hayata. O gözle bakıyor ve hayat yaşamak mana kazanıyor. Ama bu gözle bakmayınca, yani bütün yaratılmışları tesadüfe bağlayınca kendiliğinden olmuştur. Yani bir Allah inancı olmazsa, bakın tevhid şurası görüyorsunuz bak, la ilahe illahu. Eğer bu tevhid inancı olmazsa o zaman hayat hiçbir işe yaramaz. Bakışı farklı çünkü hayatı değerlendirmesi, her şey boş onun için, her şey dünyayla sınırlı. Ama biz öyle düşünmüyoruz, öyle inanmıyoruz. Elhamdülillah biz bu haberlere inanıyoruz. Bakın şimdi soru soruyor Rabbimiz. Devam ediyor. Hel min halikin gayrullah yerzukukum mines semai vel ard. Yerden ve semadan sizi rızıklandırıp sizi rızıklandıracak Allah'tan başka Var mı diye soru soruyor. Hel min halikin gayrullah. Allah'tan başka yaratan var mı? Yok. Rabbimizden başka yaratıcı yok. Konumuz neydi? Kıyam binefsi. Allah'ımızdan başka yaratıcı olmadığına göre onun varlığı da kendi zatıyla kaimdir. La ilahe illahu. La ilahe, bakın hiçbir ilah yok. İlla ancak hu, o var. O Allah'ımız var Celle Celaluhu ilah olarak. Fe ennâ tu'fekûn. Nasıl olur da bu haktan, bu tevhidden döndürülüyorsunuz diye soru soruyor. Kime soruyor? İnsanlara soruyor. Evet, insanlara. Rabbimiz bu hakikatları tam manasıyla içimize sindirip hakiki imana sahip olarak gereğince bir hayat yaşamayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Küfrün her nevinden bizleri korusun, muhafaza eylesin. Dünya imtihanını muhakkak kazananlardan eylesin. Kardeşlerim, Allahu Teala'nın zati sıfatları bu şekilde bitirdik. Şimdi diğer sıfatlarına seri bir şekilde devam edeceğiz. Takip edelim ve Müslümanların faydalanması için de mümkün mertebe bu istifade ettiğiniz bu dersleri de paylaşın, etiketleyin, ne gerekiyorsa siz daha iyi bilirsiniz. Rabbim ihlaslı, salih amellere cümlemizi muvaffak eylesin. Her türlü eşrarın şerrinden bizleri korusun, muhafaza eylesin.